Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Hepinize hayırlı günler. İnşallah gününüz güzel geçsin sevgili arkadaşlarım. Hepinize güzel yorumlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum. Bugün daha iyiyim arkadaşlar. E, ay vallahi on günden beri ne çektim arkadaşlar, hiç sormayın. E, vallahi böyle devam ediyor. Öyle ya da böyle devam ediyoruz. Bugünkü kahve falınız sizler adına niyet ettiğim, kapattığım ve inşallah güzelliklerin çıkmasını umduğum çok net bir kahve falı olacak arkadaşlar. Ee, ben biliyorsunuz kıvırmayı pek fazla sevmem. Bilmem de öyle şeyleri. Ee, her şeyi net bir şekilde söyleyeceğim sizlere. İnşallah hakkınızda hayırlısı olsun. Ee, her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun sevgili arkadaşlarım. Tabii ki videolarım size hitap ediyorsa beğenip yorum atarsanız çok sevinirim. Abone olmayı düşünenler için de abone olduktan sonra zil bildiriminizin e, tümü kısmını açık işaretlemeniz yeterli sevgili dostlar. Hadi bakalım, hiç vakit kaybetmeden hemen başlamak istiyorum. Şu fincanımızın içi şöyle göstereyim. İnşallah videodan önce beni merak edenler için bazen hikayede paylaşıyorum ama beni merak ettiğinizi biliyorum. E, ve o yüzden de size böyle bir sürpriz hazırlamak istedim. İnşallah beğenirsiniz sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi bakın, dışarıdan bir kavuşmaya sebep olacak bir erkek geliyor. Bir erkek uzun zamandan beri bu bayanla görüşmüyor, konuşmuyor, araları açık. Bu sizin e, abiniz ya da erkek kardeşiniz ya da babanız olabilir sevgili takipçilerim. Eğer şu anda beni bayanlar izliyorsa sevgili dostlar, bakın erkek ayakkabısı size doğru yönelmiş. Uzun aradan sonra bir kavuşma olacak sevgili arkadaşlarım. Büyük bir ihtimal küssünüz, dargınsınız. E, ama bu küslük fazla uzamış ve bu mesafe gitgide kapanıyor arkadaşlar. Yani dört hafta içinde e, ben sizin küs olduğunuz abiniz, erkek kardeşiniz ya da babanızla e, bir barış olacağını düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Şimdi bakın, nişanlık giyen, e, aslında nişanlanana kadar çok mutlu olan bir çift. Ama sanki nişanlandığı gün e, ya da evlendiği gün, nikah kıyıldığı gün, çünkü yüzüğe bağlantılı çıkmış, sanki e, o ilişkinin büyüsü bozulmuş gibi arkadaşlar. E, her şey çok fazla yolunda giderken çok fazla nazara ve göze gelmişsiniz. Sanki o büyü bozulmuş. E, yani bir tedirginliğiniz var. Nişanlısınızdır ya da şu anda evlisinizdir. Yeni bahsediyorum. Yeni nişanlı ya da yeni evli olan çiftler için. E, Hani bu evlilik ya da bu nişanlılık baştaki gibi devam edecek zannetmişsiniz ama e, işte bu nişan yüzüğü parmağa girdikten sonra ya da evlilik olduktan sonra e, bir hafta sonra bazı şeyler e, sizin gözünüze değişik gelmeye başlamış. O her zamanki insan gitmiş de sanki yerine başkası gelmiş. Ailesi de aynı şekilde, karşınızdaki insan da aynı şekilde. Acaba ben hata mı ettim ya da ani bir karar verdim mi diye çoğu zaman düşünüyorsunuz. Ama e, bunları ölçmek, tartmak için e, bir zamana ayırmak lazım. Yani bir zaman dilimine koymak lazım sevgili arkadaşlarım. E, zamana bırakmak lazım. O zaman içinde eğer bu düşünceleriniz değişmezse ondan sonra e, tabii ki iyice düşünmeniz gerekiyor. E, ama ben düzeleceğini umuyorum. E, tabii ki herkesin çok farklı sıkıntıları olabiliyor kendine göre kişisel olarak. E, paylaşamayabilir. Özel olduğu için. Şimdi siz diyeceksiniz ki nişanlının ya da evli olan e, adamın ya da kadının e, ne özeli olabilir? Haklısınız ama her insanın yapısı farklı, karakteri farklı. Bunu da göz önüne alarak söyledim zaten. Şimdi şöyle baktığımızda aslında bakın boynuzları çıkmış bir erkek. Hayvan değil bu, resmen bir erkek. Boynuzları çıkmış, iki tane boynuzu. Fakat bu aldatıldığı ya da aldattığı anlamına gelmiyor arkadaşlar. E, şu anda o kadar öfkeli ki. Bir şey bozulmuş, bir şey yarım kalmış. Bu erkeği bu olanlar, yaşanılanlar o kadar çok öfkelendirmiş ki. E, yani saldıracak yer arıyor arkadaşlar. Ve saldırması da yakındır. Sizin hanenizde ya da hanenizin dışında böyle bir erkek varsa ve sizin görüştüğünüz bir erkek şu anda e, tamamen öfke kontrolünü kaybetmiş. E, çünkü her an her şeyi yapabilir, e, dengesini kaybetmiş. E, yani bu kişiyle ya yaşadığı şeylere böyle onay vermeyin, onaylamayın. Böyle bir adım geride durun arkadaşlar. Bu kişiye karşı özellikle bir adım geride durun. Çünkü o kadar öfkeli ki resmen yani böyle e, tosacak yer arıyor arkadaşlar. Tamamen iş amaçlı bir kısa yol. Bir saatlik bir yol arkadaşlar. Aynı şehirde farklı bir semt. Bir saatlik bir yola gideceksiniz. Ee, bakın bu gideceğiniz iş yeri ya iki odalı ya da iki kısım, iki bölümden oluşuyor arkadaşlar. Ee, sizin iş yeriniz burası olacak. Burada çalışacaksınız. İki kısım dediğim iki oda olur. Ee, iş yerine ait ya da iki kısım, iki bölüm, farklı bölüm. Ama aynı iş yerine ait. Çünkü öyle çıkmış ama iki tarafta temiz. Ee, yani siz bazı hani yolu sadece düşünüyorsunuz. Uzak olduğu için yolu düşünebilirsiniz. Tabii daha yakın olsa daha iyi olurdu. Her gün erken kalk, e, bir saat yola git. Sonra akşam yine bir saat yoldan gel. E, tabii bunun kışı var arkadaşlar. E, yani siz pek olumlu bakmayacakmışsınız gibi geliyor ama iş olarak iyi. Tabii ki son kararı yine siz vereceksiniz.
Böyle kendine bakmayan, kendini tamamen salmış e, bir erkek. Yani eski halinden eser yok gibi arkadaşlar. E, eskiden çok bakımlıymış, kendine çok bakarmış. E, böyle bir dediğini kimseye tekrarlatmazmış. Ama şu anda çok farklı. Şu anda kendini o kadar salmış ki sanki böyle sakalları falan uzamış. Kılık kıyafeti o eski halinden eser yok. Sizi e, çok şaşırtıyor. Ya da şaşıracaksınız. Uzun zamandan beri belki bu kişiyi görmediniz. Şaşıracaksınız sevgili arkadaşlarım. E, bayağı bir şokları yaşayacaksınız o kişiyi görünce. Çünkü o e, sizin tanıdığınız, o bakımlı halini bildiğiniz o erkek yok. Çok değişmiş bir erkek var. Belki de böyle genç olmasına rağmen e, beş on yaş sanki ileri atmış gibi yaşı arkadaşlar. E, bir orada şaşkınlık geçireceksiniz. Şimdi burada bakın bir C bir de yanında E harfi çıkmış. Yalnız bu E'ler ters çıkmış. İki tane E harfi ters, C harfi düz. Şimdi C harfi olan kişiyle E harfli olan kişi isminde geçen bir tartışma yaşayacak. Biri erkek, biri kadın. Bunların arasındaki tartışma çok uzun sürmeyecek. Belki bir kırgınlık olabilir ama o tartışma çabuk bitecek. E, fakat ne tesadüftür ki e, bu tartışmanın aynısını siz aynı kişiyle bir ay önce ya da iki ay önce yaşamışsınız. Tekrar aynı olay yaşanacak. E, dediğim gibi birbirinizi seviyorsunuz. Nazınız da geçiyor. E, fakat keşke olmasa ama en ufacık bir şeyden bile karşı taraf nem kapıyor arkadaşlar. Şu anda beni kim izliyorsa e, karşı tarafı düşünün arkadaşlar. E, nem kapan bir insan var. En ufacık acaba bana mı söyledi? Yani bunlarla ilerleyen bir insan var. E, tabii ki kimsenin normal hayatında psikolojik olarak neler yaşadığını bilemeyiz. E, davulun sesi uzaktan hoş gelir ama herkesin kendi sıkıntısı kendine yetiyordur diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi şöyle baktığımızda bir karakolluk işiniz var. E, ya bir imzaya gideceksiniz, imza atmanız gerekiyor. E, ya oradan e, görüşe gideceğiniz bir yakınınız var hapishanede. Yani tamamen böyle e, hapishaneler ve karakolla alakalı bir bağlantınız var diye düşünüyorum. E, daha önce bir tartışmaya karışmış olabilir. Bunun için ifade vermeye çağrılabilirsiniz. Her türlü şeyi düşünebilirsiniz. E, bunun olması gerekiyor. Zaten sizde herhangi bir sıkıntı yok. E, siz şaşıracaksınız zaten. E, tuhaf bir şey arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Yani bu yaşanılacak olan şey tuhaf bir şey. Tuhaf olduğu için de e, siz tabii ki canla başla gideceksiniz ama oraya gittiğinizde bir şok daha yaşayacaksınız. Çünkü aslı astarı olmayan bir şey söylenecek orada size. E, bu sizin son derece e, üzecek arkadaşlar. Birazcık üzecek.
Bakın, e, secdeye durmuş bir erkek bir kadın. Yani namaz kılan bir erkek bir kadın yan yana. E, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ailenizin içinde ne mutlu ki size namaz kılanlar var, size dua edenler var. Ee, bunların duaları olduğu sürece bu iki kişinin sırtınız yere gelmez. Ne olursa olsun, ne gün içinde ne yaşarsanız yaşayın. İsterseniz sabahtan akşama kadar ağlayın. Ee, muhakkak ki bazı şeyler olmuyorsa sizin iyiliğinizdendir. Kesinlikle sizin kötülüğünüzden değildir. Bunu bilmenizi isterim. Yalnız beklediğiniz haberlerle alakalı e, çok ciddi adımlar atılıyor. Bunu bilmenizi isterim. E, bunun zamanının falan kalmadığını söyleyeceğim. Çünkü zamanı falan kalmamış gerçekten. E, sadece size ulaşamıyorlar. Yani bakın e, sizi bu geçen hafta ya da bu birkaç gün önce birkaç kez aramışlar, size ulaşamamışlar. E, ya da arkadaşlar değişik bir numara gördüğünüz için açmamak istemişsinizdir. E, geriye dönüş yaparsanız eminim ki o beklediğiniz telefonlardan bir tanesi diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Benden de size küçük bir tüyo. Hadi bakalım. Evet. Şu da tabağımız sevgili arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. Size net bir haber, kesin bir haber göndermek isteyen bir erkek. Size diyecek ki tamam bitti, tamam devam. Şimdi ee, ne acıdır ki o kişiye kalmış işiniz. Yani siz elinizden geleni yapmışsınız, fazlasını yapmışsınız. Fakat şu anda o kişiden gelecek olan bir haberi bekliyorsunuz. Ya devam diyecek ya tamam diyecek. Kadın olun, erkek olun beni izleyen hiç fark etmez. Karşı cins olarak düşünün. Ee, böyle bir ikilemde olmak ya da böyle bir tercih meselesi olmak sizin birazcık gücünüze gitmiş ama intikamınız acı olacak. Ee, bunu da belirtmek isterim arkadaşlar. Ee, çünkü siz yapılan hiçbir şeyi unutmuyorsunuz. Ne iyiliği ne kötüyü. E, ve bunları aklınızın bir köşesine yazıyorsunuz. Kindar değilsiniz ama inatçısınız. E, kesinlikle size kim ne yaptıysa aynısını yapmaya ant içmişsiniz. Ve bu yolda tek tek ilerliyorsunuz. E, zaten bu zorlu süreçlerden bir tanesinden geçmişsiniz. Önünüzde kaldı bir zorlu süreç. E, bu ayı da güzel bir şekilde atlatırsanız korkmayın arkadaşlar. Maddi olarak, manevi olarak güzel atlatmanız çok önemli. Her yeni aya girerken dua edin arkadaşlar. O ayın sizin için hayırlı olmasını dileyin. Ve her zaman şükredin. Şükrettikçe insanın bereketi, kısmeti daha çok artıyor arkadaşlar. İnşallah Allah istediklerinizi tez zamanda size ulaştırır. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Beni dinlediniz, zaman ayırdınız. Allah razı olsun. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Hoşça kalın.